Kızlar hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz makyajımızı çıkaracağız ve makyajımızı çıkardığımız anda sizinle sohbet edeceğiz. Yani sohbet edeceğiz. Dedikodu, konuşmak, her şey. Yalnız şöyle bir şey var. Ben Sephora'nın yeni çıkan makyaj fırçalarını aldım. Yeni açtım. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Bu videoda sponsor veya... Oha, fondöten fırçasını merak ediyorum. Çok yumuşak. Bunları teker teker deneyeceğiz bacılarım. Teker teker deneyeceğiz. Bu arada babam hastanede. Yani kötü bir şey yok tabii ki de. Tem- sonuçları temiz çıktı ama e, parça alınması gerekiyor akciğerinden. O kötü olan, yani bir leke var. O lekeyi temizleyecekler. Yarın sabah ameliyata girecek. Yarın işe gitmeyeceğim. Ve o sırada da evdeyken, vaktim de varken sizinle beraber nasıl e, tesettür, yani başörtü, yani kapandığımı anlatacağım. Yani arkadaşlar ben, evet, yanlış duymadınız. Gerçekten kapalıydım. Hızmamı da çıkarıyorum şurada. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videoya başlamadan önce takip edip birer like atıp bir de yorum bırakır mısın kız? Ne olmuş? E, insanlık ölmüş, ölmemiştir. Asla. Benim kızlarım zaten hepsini yapmıştır da. Zaten benim kızlarım hepsini yapıp beni şımartmıştır. Ama yapmadıysanız da şu an yaparsanız çok mutlu olurum. İnşallah açım kötü değildir. Evimde bir de odamda bir değişiklik yaptım bu arada. Yaptığım o değişiklikten sonra sonra şu an ilk defa video çekiyorum ve tripod yok. O yüzden sizi çok aşağıya bir yere koydum. Umarım çok kötü durmuyordur ya. Bence bir şekilde idare edilebilir. Umarım videoyu paylaşırım. Neyse, konuya dönüyorum. Benim zaten bu konudan konuya atlama muhabbetim her zaman böyleydi. Küçükken de öyleydi. Bir şey anlatıyorum. Nereden nereye gidiyorum ben de bilmiyorum. Hey canım benim, ben şimdi zaten ailemin istemediği bir evlilik yaptım. Benim annem asla evlenmemi istemiyordu. O yüzden evde de annemin sözü geçtiği için babam da istemiyordu. Çünkü eski eşim benden yaşça çok büyüktü. O sebepten ötürü ki haklılar. Ben mesela şu an böyle bir şey hayal bile edemiyorum. Ama o dönemde ailem nasıl izin vermiş kız bana? Yani yine allem etmişim, kallem etmişim, istediğimi yapıp ailemi kandırmışım da. Yani gerçekten benim şimdi çocuğum böyle bir şey söylese kalp krizi, tansiyon hepsi çıkar. Ya da bilmiyorum, muhtemelen ben de saygı duyardım herhalde. Neyse, evlendim. <clears throat> Doğum yaptım ben. Doğum yaptım. Bizim oralarda şöyle diyorlar. Yani doğru olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir şey olamaz tabii ki de. Ama yani cehaletin, daha doğrusu ne diyor ona? Örf, adet, adet, anane, anane, ana, anneannene küfür etmiyorum. Anneannenin anneanneler işte böyle bir durum var işte. Ona sığınıyorlar bence. Yani cehalet bile değil. Çünkü Gerçekten istediğiniz zaman benim anneme her şeyi yaptırabilirsiniz. Zekası onunla işbirliği yapmak için aşırı derecede yüksek bir seviyede. Lakin mevzu ben olduğum zaman annem resmen çıldırıyor. Gerçekten çıldırıyor. Neyse ben dediler ki çocuk emziriyorsun artık sen anne oldun ve başını kapatman gerekiyor. Çocukluk dönemi bitti. Çocuktun, başın açıktı ama artık büyüdün ve senin de bir çocuğun oldu. Şeytanlar seni bırakmaz. Aynen. Beni bu deyişle kapattılar. Ve ben inandım. Ama yaşım çok küçüktü kız, inandım. İnandım yani, yaptım öyle bir şey. Her neyse. Evet, aradan beş ay, dört ay falan geçti. altı ay belki de bilemedin. Geçti. Zaten dünyanın en çirkin tesettürlü insanı bendim. Gerçekten bendim. Keşke fotoğraflarım dursaydı ve size şu an benim gerçek yüzümü gösterseydim. Dünyanın en çirkin insanıydım bence. Şimdi e, Garnier miseler suyuyla yüzümü temizledim. E, Bioderma'nın miseler suyunu başlayacağım ama bunu bitirip öyle başlamak istedim. Ondan sonra şu an Clinique'in kömür bazlı karma yağlı ciltler için çok uygun temiz, temizleme balmı ile temizleyeceğim ki benim bu dördüncü kutu. Dört tane bitirdim bundan şekerim. Şu an Türkiye'de var mı bilmiyorum ama ben her yurt dışına gittiğimde bir iki bir iki alıyorum bu arada. Neyse, ondan sonra aradan çok kısa bir zaman geçtikten sonra hemen açıldım zaten. Ay dedim, ben yapamıyorum, bana göre değil. Beni nasıl bu hale getirdiniz falan. Bu sefer de açıldım diye kavga başladı tabii ki. Ne olacaktı? Yani aslında benim başımı açmam, başımı kapatmam, yani hepsi annemin, normalde annemle hiç anlaşamayız bu arada. Yani niye bilmiyorum ama hiç hiç anlaşamayız. Annemle anlaşamadığımız halde gerçekten, yani tabii ki de sevgi o başka bir şey. Sevgi hepimizde var. O onu tartışmıyorum ama gerçekten yani bu dünyada ben böyle bakıyorsam o böyle bakıyor. Yani hiç birbirimizin tarafında değiliz. Hiç an, hiçbir anlamda yani. Neyse ben açıldım. Bu sefer de başımı açtım diye olay oldu. Ama açtım, açıldım, pirupak açıldım yani. Tertemiz açıldım, yemin ederim. O yüzden bu bir ara sosyal medyada Zehra var. Zehra'nın da başını açması aşırı derecede linçlenmişti. Bu insanın kendi iradesiyle alakalı bir şey. Ben yine söylüyorum. Ben zorla kapatıldım. Zorla tesettüre girdim ve gerçekten de yani benlik değilmiş. Yani ben o kadar iradeli biri değilim mesela. Ben yapamadım, yapamıyorum, yapamayacağım da yani bundan sonra da yapamayacağım gibi. Neyse, e, o yüzden e, açıldım ve gerçekten e, ben ben olduğumu düşünüyorum. O zaman çünkü ben değildim. O zaman sanki ben annem mutlu olsun diye onu yapmıştım ve e, tamam neyse bir şekilde döndük. Ben şu yüzümü yıkayıp geliyorum. Kız bekle. Evet, ben geldim. Cildinizi havluyla kurulamanızı tavsiye etmiyorum çünkü tahriş ediyorsunuz.
Ve şöyle bir durum var. E, mikrop daha fazla e, bakteri biriktirdiği için havlularla yüzünüzü silmenizi tavsiye etmiyorum. Ne kullanıyorsam birebir de onu söylüyorum. Yani o süreçte mesela benim kuzenlerim geldiği zaman yapamıyordum. Yani mesela örnek veriyorum, annemlerin evine ya da benim evime herhangi bir akrabam veya misafir geldiğinde bile direkt olarak direkt olarak başörtümü çıkarıyordum. Yani ne bağlayabiliyordum, ne giyinebiliyordum. Yani maddi durumum olmadığı için. Bu arada Sinoz'un şu glikolik asitini kullanacağım. Bu arada regli dönemim, yarın regli olacağım. O yüzden cildim berbat. Çok berbat hem de. Ondan sonra işte neyse eve gelen her erkek olsun kadın olsun, ay siz benim dünya ahiret kardeşimsiniz deyip hemen açıyordum başımı. Çünkü yani yapamıyordum. Dedim ya, ben çok iradeli biri değilmişim bu konuda. Hani o yüzden e, ailemi mutlu etmek için bir şeyler yapmayı denedim aslında kendimce. Becerememiştim. E, gene olsa gene beceremem diye de düşünüyorum bu arada. Ki annem artık zaten bana kapan demiyor. Yani evet, açık giyinmemden çok rahatsız olur. Ama hani dediğim gibi ben ne annem için ne de bir başkası için kendimi değiştiremem. Ben buyum. Ben de böyle birisiyim. O yüzden büyük bir ihtimalle bundan sonra değişmem diye düşünüyorum. Büyük konuşmayayım da zannetmiyorum. Hani insanın karakteri biraz daha böyle yirmi beş yaşlarından sonra oturuyor bence. O yüzden ben de artık karakterim oturduktan sonra e, onun deyimiyle, bunun deyimiyle ya da onun dolduruşuyla, onun gazıyla herhangi bir başka hiçbir şey de yapmıyorum. Hani ya hayatım boyunca öyle çok e, dışarıda gezdim, dolaştım, bir sürü ülkeye gittim, bir sürü şehirler gezdim. Hiçbirisinde çok farklı bir e, atmosferi hayal etmedim. Hiç bir özenmedim. Zaten hani işte şöyle, şunu yapayım, bunu yapayım, şöyle yapayım, bunu, hiç hiç özenmedim. Sonra Doktor Jart'ın şu e, kremini kullanıyorum. Zaten bu galiba bir tane var. Yani Sisa, Sisa. Ben anlatamıyorum bazen bazı şeyleri ya. O yüzden aşırı derece bariyer onarması çok güçlü. Tonik, toniğin biraz emmesini bekledim. Konuşmakta da çok zorlanıyorum bazen. Çünkü ben de sizinle birlikte aslında sosyal medyada büyüyorum. Şöyle yaş olarak değil ama öğrenmek anlamında. Dediğim gibi bu ara cildimin en kötü olduğu dönemi haftanın sadece iki günü glikolik asit kullanıyorum. Öyle her gün her gün bir sürü asit kullanmıyorum cildime. Ama bu e, Sisa Pear kremi kesinlikle kullanıyorum. Çünkü çok iyi geldi bana. Ama ondan sonra başka bir ürün kullanacağım. Çünkü ben sürekli olarak farklı ürünler deniyorum ki size doğru kararlar verip doğru şeyleri ifade edip anlatabileyim diye. Umarım sesim de güzel geliyordur. Bayağı alıştım bu mikrofona falan da galiba. E, Rabbim hayalleriniz neyse hayatınıza karıştırsın. Rabbim her zaman ne dileğiniz varsa kabul etsin. E, çok güzel e, büyüdüğüm, e, Sosyal medyada büyüdüğüm her anıma şahit olan tüm takipçilerim beni şımarttığı için çok seviyorum. Biliyorsunuz kanalımın adı Şımarma T V. Ee, o yüzden çok güzel projelerim var. Umarım bir gün hepsini gerçekleştirebilecek noktaya gelirim. Sizi gerçekten çok seviyorum. Hayalleriniz hayatınız olsun. Hoşça kalın.